Aslında çok amaçlı. Hacim kayıplarını doldurabildiğimiz gibi sadece mesela hani bir enjektörle hastanın deri kalitesini arttırmak için de kullanabiliyoruz. Bazen hastalarımızdan yani böyle cildim çökmüş, işte ya canını kaybetmiş, sanki buralarım sarkmış gibi hissediyor, bir şeyler yaptırmak istiyorum ama belli olmasın diyen hastalar aslında tam uyan bir uygulama. Normal klasik dolgularda hyaluronik asit kullanıyoruz ama burada e, bir mikrokürecik sistemi var, e, polikaprolakton ve onu taşı, taşıyan bir jel var.
Evet.
Bu taşıyan jel e, bu dolguyu verdiğimiz yerde birkaç hafta sonra eriyip gidiyor. O aslında ilk verdiğimiz dolgunluk uzaklaşıyor. Ama bu mikro yapıdaki o polikaprolakton vücutta kolajen sentezlemesini tetikliyor. Ve daha sonrasında uzun dönemde cildin giderek hacmini ve kalitesini arttırıyor.
Evet.
Ee, genel tabii hani dudakta falan çok tercih ettiğimiz bir ürün değil, kullanamıyoruz ama e, şakak bölgesinden tutun kulak önündeki çökme, direkt çene hattındaki bu e, jaw kısmında aşağı inen bölgelerde çok rahatlıkla kullanabiliyoruz. Boyunda aslında biraz hep zorlandığımız bir alandır boyun ama boyun için e, çok tercih ettiğimiz ve e, sonuçları gerçekten e, tatmin edici olan bir uygulama. Hyaluronik asit bazlı dolgularda koyduğumuz an neredeyse yüzde seksen görüntü hep aynı oluyor. O dolgu giderek azalıyor. Akıllı dolguda ise koyduktan sonra birkaç hafta içerisinde oradaki hacim azalıyor. Çünkü taşıyıcı jel tamamen metabolize oluyor ve atılıyor. Biyoemilebilir bir ürün. Ama sonrasında ürün giderek cildin kalitesini ve oradaki hacmi arttırıyor. Öyle acılı ağrılı bir işlem kesinlikle değil yani, çok rahat.